İşte o beklenen part iki sonunda geldi. Aslında dün çekecektim de o videoyu çektikten sonra hemen atacaktım da üşendim.
Saat sonra.
Bu filmi çok seviyorum.
Ama anne, abim ne olacak?
Şimdi şaplak geliyor.
Oğlum o çekiç sende ne arıyor lan? Çekiç mi taşıyorsun sen? Ayrıca hiç in- endişelenmez mi veya sorgulamaz mı acaba ne yaptı amcasıyla birlikte? Ayrıca şaplak ne oğlum? Onunla vurulur. Çocuk ölür lan.
Merhaba çocuklar.
Olamaz. Bu adam.
Ece!
Bu çocuğu gömmeme yardım edin ve size bütün dondurmaları vereyim.
Her
Ha, gördün mü şimdi amcanı?
Herkes beni dinlesin. Bu adam benim abimi kaçırdı.
Otur oturduğun yere artık.
Aa.
Oğlum çocuğunu dövüyor lan bir de, görmüyor musun oğlunu kaçırdı. Çocuğunu niye dövüyorsun? Bir de diyor bu çocuğu gömmeme yardım edin, size bütün dondurmaları veriyor. Hangi psikopat senin bu çocuğu gömmene yardım eder lan?